Geldiğim memleket Isparta'nın çok meşhur bir türküsü vardır. Onu size Nihavent makamında söyleyeceğim arkadaşlar. Every night in my dreams I see you, I feel you, there's a something cause I'm gone. Jack, I'm flying Jack. Rose korkma anam, tutuyorum. Jack, I'm flying. Korkma Rose, tutuyorum Rose. Başladık mı lan? Vallahi mı? Kardeş, şimdi Ezel'in dediği gibi Birinci Dünya Savaşı'nda bak kardeş, kaplumbağa ile tosbağa hikayesi vardır kardeş. Sil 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 sil. Mesela benim bak Keçiborlu'dur eşim benim e, Böllülen anam oğlum konuşamıyorum ben ya. Vallahi bir daha ya, bir daha bir daha. Allah Allah. Nereden başlayacağım, ne diyeceğim? Ne diyeceğim? Ne diyeyim? Çiçi ise adının çiçi çiçi gel oğlum böyle çiçi öyle olduğuna bakma. Türk. Ha, bir daha bir daha başlat o zaman. Bunu sil, bir daha başlat. Ve hepinizin merakla beklediği yere geldik. Kameramanım da bana bakıyor. Nereye geldik? Hareme geldik. Harem, evet bildiğiniz üzere içeride kızların transparan dolaştığı, sürekli içeride şöyle bir müziğin çaldığı, tel es veya yeni murra yalil yalil böyle müziklerin çaldığı, işte böyle kızlara padişah geldiği zaman yaptığı zaman kızların soyunmaya başladığı, sürekli kızların padişaha böyle bir, bir tüyle bir şeyle böyle yerledikleri, padişahın pazartesi sen gel, salı sen gel, çarşamba perşembe beraber gelin dediği, padişahın kızı böyle yatırdığı, göbeğine üzümü koyduğu, oradakiler oynarken pıt deyip hap diye üzümü kaptığı yer değildir la. Öyle bir şey yok. Kesinlikle yok. Ama ama fantezi yaptık ha. Ben padişah olsam vallahi böyle olacakmış ha. Bak bak. Koşun gelin benim peşimden, benle beraber takılın dedi. Başa geçti. Tam bir manyak. İşaret de şu. Neyi bileceksiniz? Nazı, Nazi işareti gamalı haç olduğunu biliyor. Keselim mi la? Kes la. Bu, oğlum bu kalem kapaklarını ben niye tutamıyorum ya?
Bu da sana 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 kapak olsun. Bu da sana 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 ders olsun. Bu da sana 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 son.
Buradakilere sorduğunuzda güneş orada nasıl duruyor dediğinizde Sübhanallah, maşallah, maşallah, maşallah. Allah, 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 Allah. Allah, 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 Allah.
Bu nasıl sevmek, bu nasıl gülmek? İnsan değil bu, sanki bir melek.
Öbür taraftayız bak şimdi. Cennetteyim ha. Ay öf bu ne sıcak Sebastian dedim. Lan ne, nereden aklımda kaldı o? Zeyna diye bir dizi vardı. Amazon kadın savaşçısı. Yapıyordu. Aa, onlar işte.